Beklediğimizden daha iyi sonuçlar aldık.
Bu yararlı bakterilerin müsilaja sıkıldığı ilk gün. Bu da dört gün sonraki hali. Sonuç bu.
Neredeyse yetmiş iki saatin sonunda biz sonucu almış olduk.
İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Gülşen Altuğ ve ekibi müsilajı doğal ortamında deniz bakterileriyle temizlemek için dört gün önce bir çalışma başlatmıştı.
İçinde hiçbir başka kimyasal zararlı herhangi bir madde yok.
Deniz salyasını parçalıyor muyuz?
Evet, bakteriyi ayrıştırıyoruz.
Yok ediyor.
Ayrışamadığı için bu kadar büyüyen müsilajın kendi kendine yavaş yavaş ayrışması.
O bilimsel araştırma sonuç verdi.
Dün yüzde yirmi kadarı duruyordu. Bugün onun da yarısından fazlasının gittiğini görüyoruz. Ama bu kadar çabuk, bu kadar iyi sonuç alacağımızı biz de tahmin etmiyorduk.
Her gün alanın fotoğrafı çekildi. İlk kare sekiz Haziran'dan. Çevrili alanın üzeri tamamıyla salyayla kaplı. Bu fotoğrafsa bir gün sonrasına ait. Çözülmeler başlamış. İki gün sonraki fotoğraftaysa salyaların büyük bir kısmı yok olmuştu. Ve bugün her gün yararlı bakteriler yavaş yavaş püskürtüldü. Dört günün sonunda alanda neredeyse deniz salyası yok denecek kadar azaldı.
Bizim yapmış olduğumuz da zaten doğanın kendisinin doğal olarak yaptığını insan eliyle hızlandırmaya çalışmak.
Pazartesi gününe kadar yararlı bakteriler çevrili alana sıkılmaya devam edilecek. Sonra da detaylı bir rapor açıklanacak.
Dip çalışmalarıyla da devam etmeyi bir miktar daha düşünüyoruz.
Öte yandan dört koldan seferberlikte hız kesmeden sürüyor. Marmara'ya kıyısı olan yedi ilde müsilajla ilgili temizlik çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Tekneler denize açılıyor ve yüzey üzerindeki deniz salyalarını temizliyor.